Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Ee, evet arkadaşlar, bu eteği anlatmıştım daha önceki bölümde. Şimdi bu bluzu anlatacağım inşallah. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle otuz sekiz tane zincir çekiyorum. Aynı renkte yapıyorum eteğin, eteğiyle birlikte ki takım olsun diye. üç, dört, beş, altı, otuz sekiz zincir çekip döneyim. Evet, otuz sekiz zincirimi çektim. Şimdi şöyle bakın, düz bir şekilde tutuyorum. Hemen şu ilk çektiğim zinciri tığımı takıyorum. Çok kolay hanımlar, on dakikada öreceksiniz, emin olun. Şimdi bu e, iki üç tane zincir çektim. Bütün zincirlerin her hepsine, yani hiç atlamadan e, ikili çektiğim trabzan yapacağım. Şöyle ikili çektiğim trabzanları yapıyorum. Bütün etrafını dolanacağım. Şu ipimi de içeride arada kaybetmeye çalışıyorum. Evet, bu şekilde buraya kadar dolanıp geleyim. Sonra devam edelim. Bakın dolandım geldim. İlk çektiğim zincirin tepesine geçişimi yaptım. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum, bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyorum, bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bu şekilde bu sıramızda böyle dolanacağız hanımlar. Söylemeyi unuttum ben şimdi buradan başladım. Burayı yapıyorum. Şu anda şu boşluk kafesleri yapıyoruz. Zaten dört beş sırada bitiyor hanımlar. Çok çabuk bitiyor. Ben bu ipim ince olduğu için bu biraz kalınıydı. Onun sayısını daha farklı yaptım. Daha az yaptım. Bu ipim ince olduğu için bunun sayısını çok koydum. Evet, bu şekilde sıramı tamamlayacağım. iki zincir, bir, bir tane atlıyoruz. İki tra-, ikili çektiğimiz trabzan yapıyoruz. Bir zincir, iki zincir, bir tane atlıyorum trabzan, ikinciye batıyorum. Tekrar bu şekilde sıramı başa çıkıyorum. Ay, ipim toplu geldi. Evet, sıramı tamamladım geldim hanımlar. Burada bir tane boş bırakmam gerekiyordu ama ilmek eksik gelince hemen yanına battım. Sıkıntı değil. Şimdi iki tane zincir çektim.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi bu e, yaptığımız trabzanların kafeslerin içine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Bir tane de tepesine yapıyoruz. Üç tane bakın. Bir boşluğa yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum boşluğa. Sonra tepesine. Bu şekilde. Bir, iki, üçüncüyü trabzanın tepesine. Bir, iki, üçüncüyü trabzanın tepesine. Bu şekilde bu sıramızda böyle devam edeceğiz hanımlar. Sıramı tamamladım, geldim. Tekrar kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. iki, üç tane zincir çektim. Şimdi burada bakın hanımlar, hemen geldik buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı sırada bitiyor. O kadar çabuk bitiyor ki. Şimdi şu anda şu, bu kafesleri yapacağız. Ee, dört çekmiştim. beş, altı tane zincir çekiyorum. Şimdi bakın bir, iki. iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki tane zincir. bir, iki, üç. iki zincir. bir, iki, üç. Bu sıramızda böyle devam edeceğiz hanımlar. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Pardon, üç zincir çekiyorum. Ee, bir, iki, üç. iki tane zincir atlıyorum. üç zincir. iki tane trabzan atlıyoruz. bir, iki. iki atlı, üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç. iki trabzan atlayıp üçüncüye batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde dolanacağız. Evet, sıramı tamamladım, geldim hanımlar. Ee, bir şey söylemem gerekiyor. Şu kafeslerin çift sayı olması gerekiyor. Tek sayı olursa denk gelmez. Çift sayı yapmaya dikkat edin. Şimdi zincir çekiyorum. Bakın şimdi burada kol ayrımı yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Pardon, üç tane e, doldum boşluğa. Bir tane de tepesine. Tekrar bu boşluğa da üç tane doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum aralarda. İpim sürekli toplu geliyor nedense. Onu açtım şimdi. Evet, üçer tane doluyorum bu kafeslere. Bir tane de trabzanın tepesine. Şimdi bakın hanımlar. Şöyle olacak bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane e, kafesi doldum. Şimdi bakın burası bir, bizim bir kolumuz olacak. altı tane de burada kafes. Bu arada kaç tane kalıyor bakalım o zaman. dört tane mi kalıyor arada? beş tane mi? Şimdi ben onu e, Şöyle bir buraya ekleyeceğim. Bakın öncelikle şuraya bir ekliyorum. Kolu ayırmak için. Bakın buraya ekledim. Burası bizim kol oldu. Şimdi trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bakın geçtim yine buraya. bir, iki, üç. Diğerinin tepesine de batıyorum. Trabzana da batıyorum yani. Şimdi e, buradan sayacağım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Geriye kaç tane kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş çift çift tutuyorum şimdi bunları hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Demek ki bu kenarlara, kollara altı tane verdiğim zaman bu önüne de beş tane kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ama şimdi e, bu öndekilerine hanımlar ben ikişer tane yapıyorum. Bakın şunları ikişer tane batıyorum. Şurasının biraz toplu olmasını istiyorum. Onun için kolları <clears throat> üçer tane batıyorum. Ama bu e, ön ve arka kısmına ikişer tane. E, kaç tane oldu şimdi? bir, iki, üç, dört. Bir tane daha mı yapacağım? Bakalım. Beşinciyi yapıyorum. Şimdi saymam lazım benim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan sayıyoruz. Bakalım altı tane var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Doğru saymışım. altı tane kollara, beşer tane de ön ve arkaya geliyor. Şimdi bundan sonraki yapacağımı üçerli yapacağım. Yani her kafesi üç tane dolduracağım. Çünkü kol yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane doluyorum kafesine. Bir tane de tepesine batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın iki tane ördüm. Bir tane daha. bir, iki, üç. Şimdi burada beş tane kafes kalana kadar bu şekilde öreceğim. Sonra kolunu ayıracağım. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapacağım demek ki.
iki, üç. Evet. Son kafesi de yaptım. Şimdi kolu ayıracağız hanımlar. Bakın sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki şunun tepesini şuraya birleştireceğim. Bakın buraya birleştiriyorum. Bu da bizim diğer kolumuz oldu. Bu şekilde olacak. Şimdi hemen devam ediyorum bunun içine yapmaya. İpim yarıldı. Bu şekilde burayı da doluyorum hanımlar. Bir sıra daha ördük mü bitiyor. Bu kadar basit diyorum ya, çok kolay bir model. Şimdi sondan ikinci kafesteyim. Bir sıra daha trabzan yapacağız ve bluzumuz tamamlanmış olacak. Son kafese geldim. Şimdi burada bir tane de bakalım şu durumuna. Şimdi hanımlar buradaki sadece şurası kafasına sığacak kadar mesela şöyle soktuğumuz zaman kafadan geçiyorsa olmuş demektir. Yani yeterli demek. Yani şurası kafasına geçti mi tamam. Evet, buraya üç tane batmışım. iki tane olacaktı. Şimdi çünkü bir tane de şuraya batacağım koltuk altını kapatmak için. Evet. Bakın şimdi geçtim buraya. Hemen kaydırma yöntemiyle geçişimi yaptım. Şimdi buradan bütün e, ilmek e, trabzanların üzerine bir sıra e, evet, her trabzanın tepesine bir tane, şimdi burada bir zincir çekelim, iki tane. Bütün trabzanların tepesine birer tane trabzan yapıp buraya gelince bitmiş olacak. <clears throat> Bu şekilde devam ediyorum şimdi. Her trabzana bir tane batarak devam ediyorum. Evet, de geldim diğer tarafa geçiyorum. Kol, şu kolu bir sıkıştı, e, bitiştirmek için iki tane birden aldım. Şurayı bakın bir tane buradan aldım, bir tane buradan, ikisini birden topladım. Kol altı düzgün dursun diye.
Evet, sonuna geldim. Geliyorum. Az kaldı. Bitti işte. Dediğim gibi bu kadar basit, bu kadar kolay bir model. Ee, bunu daha yani açık giyen bayanlar için ya da hmm, kapalılarda şeyin üzerine mesela badenin üzerine giyinebilir. Bu şekilde büyükleri de yapabilirsiniz. Kendinize yapabilirsiniz. Geldim bakın sonuna trabzana geçişimi yaptım. İşte bu kadar. Burası bizim şura oluyor. Şimdi bunu bebeğimize giydirelim. Evet. Bakın. Çok şık oldu değil mi? <laughs> Çok güzel görünüyor. Şimdi bunu biz nasıl giydireceğiz diye düşünüyorsanız eğer hanımlar, bakın şöyle e, bebeğimizi şey, e, kollarını yukarı kaldırıyorum. Şuradan önce kollarını sokuyorum. Bakın şimdi böyle kollarını takıyorum. Öncelikle kamera açısından çıktım mı ben? Hiç farkında değilim. Bakın şöyle kollarını soktum. Diğerini de sokuyorum. Kolunu soktum. Bu şekilde indireceğim aşağıya. Kafasından geçtiği zaman sorun yok. Çok kolay giyiliyor. Aa, parmağına geçmiş. Heh, evet. Bu şekilde hanımlar indireceğiz aşağıya. Aa, ben ters takmışım <laughs> kafasını. Onun için geçmiyor. Desem niye geçmiyor? Bakayım, çok kolay girmesi gerekiyorken. Evet hanımlar, bakın bu şekilde. Şimdi bunu düzenleyeyim. Son halini göstereyim size. Evet, giydi işte. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Yani ikisini birlikte önce kollarını sokacaksınız. Sonra kafasını. Ee, o zaman çok kolay giyiliyor. Çocuklarınıza da öğretin. Öyle giydirsinler. Evet, çok güzel oldu. Çok şık oldu kızımızın penyesi, kazağı, bluzu diyelim. Şimdi buna aslında altına siyah etek güzel olur değil mi? Siyah etek giydireyim ben buna. Pardon, siyah değil bu, kahverengi. Evet, kahverengi eteğimizi giyiyoruz.
Siyahla kahverengi, pardon kahverengiyle ben bunu giydireyim sonra. Evet, giyindik eteğimizi, kahverengi eteğimiz, pembe bluzumuzla çıktık karşınıza. Nasıl oldu? Bandanamızı da farklı bağladık bu defa. Evet hanımlar, bugünlük bu kadar. Umarım anlatımdan memnun kalırsınız. Dediğim gibi çok kolay, iki, dört, altı sırada bir tane bluz yani. O kadar çabuk bitiyor ki. Örün çocuklarınızı mutlu edin. Değişik değişik giysine bakın. Şöyle arkası da şöyle göstereyim. Arkası da aynı şekilde böyle duruyor. Bu, buna da ip yaptım, arkasına bağladım. Böyle bu kadar basit, bu kadar şık e, Barbie'miz giyindi. Siz de beğendiyseniz e, yaparsanız, beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızda da bunu ifade ederseniz, beğenilerinizi ifade ederseniz sevinirim. E, şimdilik bu kadar. E, farklı fikirlerle, yeni bebek kıyafetlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.